Olay yeri normal durumda şu an.
otuz yirmi beş yirmi dokuz iki yüz on.
Araç bildirisi efendim, arayacağız mı? Merkezi. Elimizdeki konu bitti efendim. Belirtilen yere geçiyoruz.
altmış dört yirmi anlaşıldı. Sorguya tabletten devam ediyoruz.
Anlaşıldı.
on iki on iki merkez dinlemede tamam.
Anlaşıldı merkez. Olay yerine intikal ediyoruz. Anlaşıldı.
Doğrudur merkez.
Merkez ekiplerimiz, personelimiz duyarlı olsun.
seksen dört toplam yirmi yedi olmuş, yirmi yedi.
Olumsuz efendim.
iki bin model mor renkli Renault otomobil sakıncası yok.
Anlaşıldı.
Merkez çağırıyor Kocaeli.
Dinliyorum.
Anlaşıldı. Tamam abi. Arkadaş bildirecek abi, tamam.
Bilgi alalım bir de kapama noktalarına
Arkadaşlar Allah korusun, herkes kolay gelsin. Merkezden tüm istasyonların dikkatine.
Şu an için net bir bilgi yok. Araçtan bilgi vereceğiz.
Tamamen kapatalım. doksan beş yüz yirmi iki bu varyant altından kapatalım. Onun diğer caddesini vatan varyanttan kapatalım. Osman Caddesi'nden giriş yolunu kapatıyorum. Fevzi Paşa Caddesi giriş gelişi tamamen kapatalım. Tamam arkadaşlar, sakin hareket edelim.
Dörtçüğüm, kendi cihazınızdan sorar mısınız? Arkadaş nöbete çıktı.
İl merkezi ve ilçelerimizde genel durum normal. Karayollarımız trafik açık devam.
yetmiş altı yüz on iki merkez. Doğrudur, kapatıldı, tamam.
Anlaşıldı, geriye.
Efendim bu Akşemsettin ve Akdeniz Caddesi'ne kısmen trafik var, doğrudur.
yirmi altı yirmi yedi anlaşıldı efendim.
Ben şu an Ak- Akdeniz'e